Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz annemle yemek videosu çekiyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsun Nisa'cığım şimdi? Ya da ne yapmak istiyorsun?
Yemek yapacağım. Size söyleyeyim, siz bilmemişsiniz. Biz, ben annem yemek yaparken anne artık bir mutfak seti alayım ya yeter.
Hı.
Öyle dedim. Sanki çoktan en iyisi dedi ki annem yemek yemek mutfağı alacağız kızım dedi. Ve ben de kafayı sağladım aldım.
İyi de biz bunu alalı bayağı oluyor. Biz bunu yeni almadık ki.
Evet.
Bunda bizim videolarımız da var.
Yok anne, ta uzaktan yani daha önceden diyor.
Hı. Ne var mutfağında da biz Nisa malzemelere bakalım şimdi ne var mutfağında.
Anne burada hamur yağı var. Burada hamur yağı var.
Sen bunu hamurlardan mı yemek yapacaksın Nisa?
Evet.
<laughs> Bakın.
Çünkü yani ocak yemeğim yok. O yüzden sen ne yapıyorsun anne çocuğum?
Sonra. Bunu zaten biliyorsunuz. Daha önceki videolarımızda da var mutfak seti. Hadi yap bakalım ne yapıyorsun?
Tamam.
Ama sen yaptığın her şeyi bana anlat.
Tamam. Ben şimdi mantı yapacağım. Yani sen ne söylüyorsun? Sen söyle ben yaparım.
Sen ne yaparsan ben severim.
Anne sen ne yapacaksın? Sen yani ay kafam karıştı. Sen
Ha, ben sevdiğimi sana söyleyeyim, sen de onu mu yapacaksın?
evet.
Hmm.
Senin söylediğin ben zaten her şeyi yaparım.
Tamam, mantı yap bari. Madem yapacaktın.
İlk önce salça yapacağım.
Ama dur, sen ocağı açtın mı?
Evet.
E söylesen onu. Sen her yaptın.
Anne görmedim bunu çevirdiğim ya. Bir de diyorsun ki.
Görmedim. Ben sana bakarken orayı nasıl göreyim? Ne aşkım o? Anlat bize. <laughs>
Anne bu salça salça. Ay.
Hem de mantı nasıl yapılırmış bir de senden öğreneyim ben.
Yalnız sen her tarafı çıkıyorsun yalnız. Azıcık daha koyayım.
Çok salçalı olmadı mı sanki Nisa?
Anne ya. İki lokmacık var.
Bir şey ama bak, bir şey aralara bir şeyler söyle, söyleyebilir miyim sana?
Tamam.
Sanki önce yağ koyman lazımdı. <laughs> Sanki salça sonraydı.
Ay.
Tamam. Bu yalancıktan olduğu için üstüne yağ koyabilirsin.
Tamam. Zaten öyle de yapılıyor yani. Yani salçasız. Yani yağsız da yapılıyor.
Yağsız yemek olur mu kız? Hı?
Anne ya biraz yaklaşırsan olur mu? Yani ben şimdi şu alayım yani.
Hı.
Ben meyve almıştım pazarda. Yıkayayım İlk önce.
Ha, portakalı kesip yıkıyor musun sen? <laughs>
Evet. Ayağım ya ipimi de üstünden bu düştü ya.
Ona da mantının sosunu yaparsın. Ha, üzerine böyle sos yapıyoruz ya. Bence kalabilir ha. Evet Nisa'cığım ya ay koku geldi.
Tamam.
<laughs> Mantıya portakal mı koyuyorsun? <laughs> Başka ne koyacaksın Nisa? <laughs> Bu portakallı mantı olabilir mi?
Evet.
Hayatımda ilk defa gördüm ve hiç yemedim. Neyse yap bakalım Nisa. <laughs>
Çalıştırayım.
Yağ koydun mu aşkım?
Anne koyacağım yalnız.
Ne zaman koyacaksın? <laughs> Yemek pişti.
Anne hadi. Dur çevireyim. Şimdi ya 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 ya. Dur anne ya ben ya şurada bir yerde
Tamam aşkım, ama bir tanesi yağ olabilir.
ya buldum. Meğersem yere düşürmüşüm. Koyayım.
Koy aşkım.
Koyayım.
<laughs> Ne diyorsun kız? Hadi yandı yandı.
Ay anne ya. İyice abarttın sen de.
Ama aşkım bak. Ama bak salça kokuyor.
Anne bak daha çalıştırmadım.
Hani sen az önce onun altını açmıştın? <laughs>
Anne ya yağ koyacağım yalnız çalıştıracağım.
Ne bileyim az önce pişiriyordun yağsız ben söylemeseydim. Hmm.
Anne tamam ya.
Hayır yok ben sadece
Öyle öyle diyorsun ya abarttın sen de.
hani ne yaptığını anlamıyorum. Hani yaptıklarını bana anlat ki ben öğreneyim.
Şöyle.
Bugünkü menümüz portakallı mantı. <laughs> Nisa'nın özel tarifi.
İşte.
Evet.
Anne sesini duyuyor musun bak.
Duymam mı? Duyuyorum tabii.
Anam.
Bence o tavanı daha takma aşkım. Tavan kalsın. Üstüne sos yapacaksın ya şimdi.
Hop. Tamam.
Ben böyle bıraktım. Bunun kapağını kapat aşkım.
Tamam. Bunu ne?
Evet, onun için su falan koydun mu? Sen koyuyor musun ya da aşkım?
Anne su. Ay su koymadım.
Ama o yağdı sanki az önce.
Anne yok yağ koydum.
<laughs>
Bir daha da su koydum.
Tamam peki.
Şimdi.
Hadi kapat kapağını. Artık o pişsin yavaş yavaş. Daha ne koyacaksın? Ha mantıları koymadın sen daha. Pardon.
Evet.
Pardon pardon.
Abartın anne.
Kafamı karıştırdın sen benim.
Siz sen benim kafamı karıştırdın anne.
Bakayım mantılarına. Nisa'nın mantılarına bakın arkadaşlar. Portakal üzerine Nisa şöyle göstereyim. Bilmeyenler varsa öğrensin aşkım senden. Evet, bunlar mantı. Bunlar ne? <laughs> İyi bakın şurada çilekli mantı galiba. <laughs> Şimdi <laughs> bu yeşil olan neyli mantı aşkım?
Ne?
<laughs> Aşkım bunlar neyli olduğunu söylesene. Belki canları isterse arkadaşlarım. <laughs> Bulmaları kolay olsun.
Anne saçma ama arkadaşlar şunu ister mi ki ya?
Ay çok iştahlı yapıyorsun ya, belki isteyebilirler canım. Nereden biliyorsun? Çilekli mantı. Yeşil neyliydi? Şu öbürleri neydi?
O böğürtlenli.
<laughs> Tamam hadi böğürtlenli olsun. Yaz bu meyveli mantı gibi bir şey oldu sanki. Tamam neyse. Evet devam edelim. Ciddi oluyorum.
Anne yalnız gerçekten bu böyle oluyor.
Tamam aşkım bir şey demedim. Bu senin kendi özel tarifin.
Yok yok sen niye de yani abart.
Abartmıyorum canım. Sen ne yaparsan ben ona bakıyorum.
Tamam.
Evet.
Şimdi, şimdi pişecek. Kap kapak nerede anne?
Artık pişsin, acıktım yani. Ben ne bileyim annem.
Bunun kapağı yok.
Bilmiyorum ki nerede, içeride kalmıştır belki. Bir şey olmaz ya. Şu şeyi kapatsana. Şu pembe kapağı kapat. O on, o on oluyor zaten.
Bu.
Ha.
Bakayım.
Bence on olur.
Deneyeyim mi?
Hem de tam oldu.
Olmadı.
Oldu oldu yeter.
Olmadı.
Kız yeter zaten, pişti o pişti.
Pişmedi. Bak.
Tamam şimdi o zaman sana ben birkaç şey yapayım mı?
Anne daha onu daha koyacağım. Ne?
Yapman gerekeni söyleyeyim, yardımcı olayım yani.
Tamam.
Tavamızı buradan alıyoruz. Oraya süzgecini koy. Mantıları süzeceksin ya şimdi.
Tamam.
Süzgecini koy. Tamam. Bence mantıların pişti, yeterli bu kadar. Çok pişirirsen o hamur gibi olur. Portakalı da koymayı unutma içine. <laughs> Ama suyu dökülüyor yere, suyu dökülüyor yere. <laughs> Şurada süzsene. Heh. Tamam. Şimdi onu <laughs> tamam. Tamam, şimdi bir tane büyük tabak getir.
Tamam.
Büyük tabak getir. Koy bu halıya. Şuraya koy mesela. Şimdi oradan birkaç tane mantı koy içine. Aa bir dakika. Hani senin şeyin nerede?
He.
Sarımsaklı yoğurdun nerede? Mantı sarımsaklı yoğurt dökülüyor ya. Mesela biz burada şakacıktan sosumuzu yaptık, tamam mı? Şuradan hatta ver bana azıcık bir şey. Şuradan azıcık şunlardan. Bu sos, tamam mı? Şu sos şöyle bakın arkadaşlar. Ay pardon, sosum döküldü halıya. Halım kirlendi. Ha, bu sos tamam mı aşkım? Bu buraya pişsin. Şimdi buraya mantı koy.
Koysana, bu ne?
Dur anne ya. Bir şey mi yani? Nasıl olacağım?
Ben ne bileyim, sen soktun eline.
Bence ben kaşık alayım.
Al bakalım.
Daha koyar.
Ya bunları yok şeyimiz olsun bizim. Hmm. Yoğurdumuz olsun şakacıktan.
Tencere ne ayak anne ya?
Ya şakacıktan Nisa. Sanki her şey çok gerçekmiş gibi, bu da ne alaka diyorsun sen de.
Anne!
Annem.
Hani sen gerçek kuru fasulye koyacaktın? Hani gerçek fiyat koyacaktın?
Onu başka zaman koyarız. Şimdi sen böyle güzel oldu ya. Şu an bozmak istemedim. Başka zaman da gerçek makarna falan yaparız. Bu yoğurt. Evet, koy mantımızı.
Tamam. Şurada yanlış.
Yoksa bu yemek sabaha kadar bitmez. Evet Nisa koydu. Aşkım hepsini nasıl yiyeceğim ben? Maşallah Nisa.
Aa, mesela Subhanallah anne sana yani.
Ha, portakalı da koy. Anne.
Sürecek ki.
Tamam. Annem gitti.
Ay.
Az kalsın deviriyordu mutfağın Nisa.
Korktum yani birden.
<laughs> Neyse.
Aklına bir şey koymadım ya.
O yüzden.
Bulamadım.
Hadi Nisa'cığım, hadi hadi.
Tamam.
Acıktım. Tamam, bu tabak benim mi şimdi aşkım?
Evet, arkadaşım dayan.
Bu senin yoğurdun aşkım. Sarımsaklı yoğurdun.
Tamam, dur dökeyim.
Dök aşkım. Hmm. Tamam. Bunun içinde senin sosun var. Sosunu da dök aşkım üstüne.
Tamam. Ay, anam.
Halımı batırdın. Hmm, evet. Aşkım yalnız bana çatal verir misin? Sana zahmet olmazsa ben kaşıkla yiyemem de. Senin olabilir. Evet, şimdi tadım testine başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şuradan bir tane alıyoruz şöyle. Portakala batırmamız gerekiyor mu aşkım buna? Batıralım mı?
Yok.
Gerek yok mu batırmamıza? Tamam. Hmm. Hmm. Değişik bir lezzet. Sen de bak tadına kenarında. Hmm.
Güzel.
Evet, çok beğendim. Ben bu tabağımı şimdi bitireceğim. Şöyle kalsın, hatta beraber yiyelim seninle. Bu çatalı da kendine koy.
Ben ben yemeyeceğim.
Neden yemiyorsun kendi yaptığın mantıyı?
Ben çünkü önceden yemiştim.
Hmm. Yedin mi? Tamam, ellerine sağlık anneciğim. Ben tabağımı alıyorum. Arkadaşlar şöyle bir daha göstereyim. Portakallı, neydi? Çilek böğürtlen miydi? Yani meyveli mantımız. Ve Nisa.
<laughs>
Ellerine sağlık aşkım. Ben şimdi yemeğimi yiyorum. Şunları da kaldırayım.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi de çok seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Eğer ki bu mantımızın tarifini sorun olursa da videomuzu izleyebilir. <laughs> Hoşça kalın. Ellerine sağlık ömrüm. Güzel kızım.